Herkese merhabalar. Fethullahçı Terör Örgütü'nü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladığında onun yerine geçebilecek 10 muhtemel isimden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. FETÖ Gerçekleri YouTube kanalını takip edenler Ağustos 2021 tarihinde buna benzer bir video çektiğimizi hatırlayacaklardır. O videoda FETÖ elebaşından sonra örgütü yönetebilecek 4 muhtemel isimden bahsetmiştik. Bu videoda o isimlerden bazılarından bahsedeceğiz ancak listeyi daha geniş tutacağız. Çünkü Fethullahçı Terör Örgütü'nde aradan geçen 2 yılda liderlik kavgası hiç olmadığı kadar ayyuka çıktı. Öncelikle FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra örgütü yönetemeyecek 4 isimden bahsedelim. Bu isimler MustafaÖzcan, Cevdet Türkyolu, İsmail Büyükçelebi ve Abdullah Aymaz. Yani Türkiye'de FETÖ elebaşı öldükten sonra yerine geçmesi muhtemel olarak kabul edilen 4 ismin FETÖ elebaşından sonra örgütü yönetme şansı kalmadı. Çünkü aradan geçen 2 yılda bu isimler üzerindeki şaibeler ve iddialar o kadar ayyuka çıktı ki örgüt yöneticileri arasında artık eski itibarları kalmadı. Ancak İsmail Büyükçelebi'yi buradan biraz ayırmak lazım. Birazdan listenin bir numarasını anlattığımızda İsmail Büyükçelebi'nin sürece nasıl müdahil olduğundan bahsedeceğiz. Bu videoyu çekme nedenimiz kırmızı kategoride yer alan terörist Osman Şimşek'in Asım Yıldırım'ın kanalında yaptığı konuşma oldu. FETÖ'cü Asım Yıldırım'ın kanalına çıkan Osman Şimşek 15 Temmuz darbe girişimine dair bu zamana kadar Ahmet Dönmez'in ortaya attığı iddiaları tekrardan dile getirdi ve FETÖ elebaşının çevresindekiler tarafından kandırıldığını iddia etti ve mazlum mağdur olduğunu da açıklayarak örgüt mensupları içerisindeki popülerliğini daha da fazla arttırdı. Şu anda Osman Şimşek'in adı FETÖ elebaşından sonra örgütü yönetebilecek en güçlü aday olarak geçiyor. Çünkü Osman Şimşek aradan geçen 2 yılda örgüt mensupları nezdindeki mazlumluğunu biraz daha arttırdı. Çıktığı YouTube kanalında örgütün nasıl yanlış yönetildiğine dair ve kendisinin bunu çözmek için nasıl uğraştığına dair bir takım açıklamalar yaptı ve örgüt yöneticilerini de eleştirerek hatta listenin 2 numarasında bahsedeceğimiz ve kendisini FETÖ'ye dahil eden, Amerika Birleşik Devletleri'nde FETÖ elebaşının dizinin dibinde olmasını sağlayan Ahmet Kurucan'ı da eleştiren bir konuşma yaptı Osman Şimşek. Fakat bütün bu konuşmalardan sonra Osman Şimşek'in babası öldüğünde İsmail Büyükçelebi'nin de katıldığı bir dua seansında Osman Şimşek'i konuşturdular. Bu bir anlamda İsmail Büyükçelebi'nin Osman Şimşek'e verdiği destek olarak kabul edilebilir. Çünkü Osman Şimşek örgütün bazı yöneticileri tarafından hain ilan edilmişti. İsmail Büyükçelebi Osman Şimşek'e destek vererek onu ortak konuştukları bir kanala aldı ve orada dua etmesini sağladı. Osman Şimşek'in ismi şu anda FETÖ elebaşından sonra örgütü yönetebilecek en güçlü aday. Osman Şimşek o kadar güçlü bir figür olarak 2 yılda kendini ön plana çıkardı ki FETÖ'nün bölünmesi pahasına Osman Şimşek'in etrafında bir takım insanlar toplanacaktır. Gelelim listenin 2 numarasına. Listenin 2 numarasında FETÖ elebaşının yeğeniyle evli olan Ahmet Kurucan yer alıyor. Ahmet Kurucan'ın ismi oldukça önemli çünkü FETÖ elebaşının yanındaki o sözde mollaları belirleyen Sınavı düzenleyen kişi Ahmet Kurucan. Yani FETÖ elebaşının yanındaki Osman Şimşek ve Eczacı Abdi gibi 15 Temmuz darbe girişiminde bizim hatırladığımız bazı sözde mollaları atayan, onları sınava tabi tutan kişi Ahmet Kurucan. Ahmet Kurucan 15 Temmuz darbe girişiminden sonra bir dönem muhalifmiş gibi davransa da şu anda FETÖ elebaşıyla olan hatıralarını anlattığı kitapla örgüt yöneticilerine adeta benim olduğum yerde başka bir lider adayından bahsetmenizin gereği yok diyor. Listemizin 3 numarasında Fethullahçı Terör Örgütü'nün Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça meşhur olan bir ismi var. Abdullah Antepli. Abdullah Antepli Amerikan Kongresi'nde açılış duasını yapacak kadar Amerika'daki siyasetle içli dışlı. Aynı zamanda örgütün daha önceden Myanmar imamlığını yapmış. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittikten sonra da tipik bir Amerikalı özgürlükçü Müslüman profili çizmeye çalışmış. Bu profil ne? LGBT'ye oldukça önem veren, hatta Hz. Peygamber'e yapılan hakaretler sonrasında yapılan gösterileri eleştiren, oldukça yumuşak, Amerikalıların hoşuna gidecek bir profil çiziyor ve Amerikalı bazı düşünce kuruluşlarında Abdullah Antepli'nin ismi Amerika'nın en muteber sözde Müslüman ilim adamları arasında yer alıyor. Abdullah Antepli Amerikan hükümetiyle ve Amerikan kamuoyuyla kurduğu bu ilişki sayesinde Fethullahçı Terör Örgütü'nde geçmişte yaptığı ülke imamlığı ve FETÖ elebaşından aldığı derslerle FETÖ elebaşından sonraki muhtemel lider adayları içerisinde 3 numaraya yerleşti. Listemizin 4 numarasında bir dönem adı FETÖ elebaşının sözcüsü olarak geçen Yüksel Alp Aslandoğan var. Yüksel Alp Aslandoğan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en etkin FETÖ'cü lobicilerden bir tanesi. 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında FETÖ elebaşı uluslararası medya kuruluşlarına konuştuğunda yanında Yüksel Alp Aslandoğan var ve tercümanlığını yapıyor. Aynı şekilde Yüksel Alp Aslandoğan geçmişten bu yana FETÖ adına konuşmaya yetkili Amerika'daki FETÖ'nün sözde düşünce kuruluşunun başındaki bir kişi. Ancak uzun zamandır ortalıkta yok. Uzun zamandır ortalıkta görünmemesi FETÖ'de pasifize edildiğini göstereceği gibi FETÖ elebaşı tarafından saklanılması ve onun ileride kullanılması açısından da değerlendirilebilir. Çünkü Yüksel Alp Aslandoğan özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne giden FETÖ'cüler arasında oldukça popüler ve örgütün Amerika'daki finans kaynaklarında oldukça etkin bir isim. Listemizin 5 numarasında Fethullahçı Terör Örgütü'nün eski Türk Silahlı Kuvvetleri İmamı Hamdullah Bayram Öztürk yer alıyor. Hamdullah Bayram Öztürk, Fethullahçı Terör Örgütü'nde Türk Silahlı Kuvvetleri imamlığına kadar yükselmiş. Deşifre olunca da FETÖ'nün Zaman Gazetesi'nin Güney Amerika temsilciliğine gönderilerek kaçırılmış bir adam. Hamdullah Bayram Öztürk örgütün geleneksel tabanına oldukça yakın ve örgüt içerisindeki bütün eleştirileri de sert bir şekilde bastıran bir isim olarak ön plana çıkıyor. Onun dezavantajı örgütün madem darbe yaptınız neden beceremediniz şeklinde eleştirilerde bulunan kesimine Yönelttiği sert eleştiriler. Hamdullah Bayram Öztürk, Fethullahçı terör örgütünde darbeyi yapamadığı için muhalif olan isimlere sesinizi kesin diyen isimlerden bir tanesi. Bu anlamda FETÖ'nün üst düzey yöneticileri arasında muteber bir kişi olsa da darbe başarısız olduğu için rahatsız olan ve rahatları bozulan o FETÖ'cüler tarafından pek sevilen bir isim değil. Ancak hala örgüt liderliği için en önemli isimlerden biri olarak geçiyor. Listemizin 6 numarasında Türkiye'nin yakından tanıdığı bir isim var. Zaman Gazetesi'nin eski genel yayın yönetmeni Ekrem Dumanlı. Ekrem Dumanlı aslında Hidayet Karaca'nın da tutuklandığı o operasyon sonrasında serbest kalması ve rahatça yurt dışına çıkması sonrası örgüt içerisinde oldukça eleştirilen bir adamdı. Hatta Hidayet Karaca'yı sattın mı şeklinde bir takım eleştirilere muhatap olmuştu örgüt içerisinde. O da çıkıp kendini savunmak için bir takım videolar çekmişti. Uzunca bir süre örgütün herhangi bir yönetim kademesinde yer almıyorken birdenbire örgüt içerisinde hızla yükseldi ve 2023 yılında örgütün sözde Başyüceler Şurası'nın bir üyesi olarak karşımıza çıktı. Ekrem Dumanlı FETÖ elebaşının özel yetiştirdiği isimlerden biri olarak biliniyor. Yıllarca Zaman Gazetesi'nde örgüt adına açıklamalar yapan bir kişiydi ve şu anda Fethullahçı terör örgütündeki popülerliği tıpkı Türkiye'de Zaman Gazetesi'ni yönettiği dönemdeki popülerliğiyle eşdeğer ve bu anlamda Fethullahçı terör örgütünde FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra onun yerine geçebilecek muhtemel lider adaylarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Listemizin 7 numarasında tıpkı Ekrem Dumanlı gibi örgütün sözde Başyüceler Şurası'na yeni atanan ancak örgüt mensupları nezdinde oldukça bilinen bir isim var. Mehmet Vehbi Yavuzlar. Mehmet Vehbi Yavuzlar, Fethullahçı terör örgütünün Avustralya kıtası imamı. Bazı haber kaynaklarında Avusturya olarak geçiyor. Bu doğru değil. Avustralya kıtası imamıydı. Hatta orada çektiği bazı videolarda güvenlik görevlisi olarak hayatını devam ettirdiğini, Fethullahçı terör örgütünden hiç para almadığını, ancak örgüte hizmet etmeye devam ettiğini söyleyerek kendi reklamını yapmaya başlamıştı. Mehmet Vehbi Yavuzlar Fethullahçı terör örgütünün dershane öğretmenlerinden bir tanesi ve örgütün eski kuşağı tarafından oldukça sevinen, FEM dershanesinden yolu geçmiş örgüt mahrem imamlarının tamamının oldukça hürmet gösterdiği bir kişi. Mehmet Vehbi Yavuzlar FETÖ elebaşı tarafından önce sekreterlik makamına atandı, ardından örgütü yönetecek Sözde Başyüceler Şurası'nın bir üyesi olarak karşımıza çıktı. Mehmet Vehbi Yavuzlar'ın dezavantajı oldukça yaşlı olması, Osman Şimşek ve Hamdullah Bayram Öztürk'e kıyasla ya da Ahmet Kurucan'a kıyasla biraz daha yaşlı, fakat örgüt mensupları nezdindeki itibarı ve örgütün alt kadroları nezdindeki itibarı da onun örgüt liderliği içerisinde önemli bir pozisyona sokuyor. Listemizin 8 numarasında FETÖ Gerçekleri YouTube kanalını takip edenlerin yakından bildiği bir isim var. FETÖ'nün gizemli beyni Barbaros Kocakurt. Barbaros Kocakurt Fethullahçı terör örgütünde Türkiye imamlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde mahrem imamlık, bürokrat imamlığı, aynı şekilde Fethullahçı terör örgütünün önemli kuruluşlarından biri olan Yamanlar Koleji'nin kuruculuğu, FETÖ elebaşının özel hizmetinde yıllarca bulunan bir kişi olmasıyla ön plana çıkan bir kişi. Onun dezavantajı hem yaşı Hem de Türkiye'de başta Muhsin Yazıcıoğlu suikastı olmak üzere oldukça karanlık işte adının geçmiş olması. Ancak Barbaros Kocakurt halen bir köşede FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra örgütü yönetme hayalleri kuruyor ve kendi ekibiyle eğer örgütün ana damarını yönetemese de örgüt elebaşı öldükten sonra, örgüt elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra örgüt içerisinde oluşacak küçük örgütlerden bir tanesini yönetmeye aday. Listemizin 9 numarasında 2021 yılındaki videomuzda bahsettiğimiz bir isim var. HalitEsendir. HalitEsendir ismi aslında örgütün kara kutularından bir tanesi. Örgütün ilk dönem dershanecilerinin kurucusu, Pakistan imamlığı yapmış, Afganistan imamlığı yapmış, örgütün neredeyse bütün karanlık olaylarında ön plana çıkmış ve örgüt yöneticileriyle arası da oldukça sıkıntılı bir kişi olarak 2021 yılında HalitEsendir en güçlü muhtemel lider adaylarından bir tanesiydi. Ancak aradan geçen 2 yılda sosyal medyada gösterdiği troll faaliyetleri onun Fethullahçı terör örgütünde muhtemel lider adayları içerisinde halen var etse de listedeki sıralamasını düşürmesine sebep oldu. HalitEsendir şu anda eski anılarını anlatan örgüt eskisi olarak örgüt yöneticilerine bir takım itirazlarda bulunan bir kişi. Fakat 2021 yılında örgütün yenilikçi kanadının en büyük lider adayı iken şu an çok da fazla adı anılmayan bir kişi. Fakat halen daha Fethullahçı terör örgütü içerisindeki geçmişte üstlendiği görevler onu örgüt içerisindeki muhtemel lider adaylarından birisi olarak karşımıza çıkartıyor. Listemizin 10. sırasında, yani FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra örgütü yönetebilecek, örgütün yönetimini eline geçirebilecek isimler arasında birkaç tane isim de kararsız kaldım. Mahmut Akpınar mı, Gültekin Bibar mı, yoksa Cansun Sarıyıldız'ı mı, yoksa Adil Öksüz'ü yetiştiren Cemal Türk'ü mü 10. sıraya koyayım şeklinde kendi içimde bir takım değerlendirmelerde bulundum. Ancak bunların hepsini 10. sıraya koymanın daha makul bir bakış açısı olduğuna karar verdim. Hatta bu listeye FETÖ elebaşının mollalarından Rıdvan Kızıltepe, Selman Kuzu gibi isimleri de ekleyebiliriz. 10. sırada FETÖ elebaşının özel yetiştirdiği, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki mahrem imamları yetiştiren mollaların, burada molla derken saygın din alimi manasında söylemiyorum. Fethullahçı terör örgütünde molla FETÖ elebaşının özel yetiştirdiği ve FETÖ elebaşı ile mahrem imamlar arasında köprü vazifesini kuran insanlar demek. Bunların şu an en meşhurları Osman Şimşek. Ancak Osman Şimşek de sınırlı değil ya da Ahmet Kurucan da sınırlı değil. Saydığım gibi Cemal Türk, Mahmut Akpınar, Rıdvan Kızıltepe, Cansun Sarıyıldız, hatta örgütün yenilikçi kanadının nefret etmesine rağmen Gültekin Bibar gibi isimler var. Bu isimler de FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra acaba örgütü biz yönetebilir miyiz şeklinde bir takım hesaplar güden ve bu şekilde açıklamalar yapan, bazen geleneksel tabana, bazen eski yöneticilere saygılarını sunan, bazen örgütün darbeden rahatsız olan, burada darbeden rahatsız olan derken bunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Fethullahçı terör örgütü mensupları içerisinde Neden darbe yaptık diye rahatsız olan kimse yok. Örgüt mensupları madem darbe yaptınız, darbede neden başarısız olduğunuz şeklinde bir takım rahatsızlıkları var. Neden rahatımızı bozdunuz diyerek rahatsızlıkları var. Yoksa kimse Allah bizim belamızı versin, biz niye Türk milletine kurşun sıktık, biz niye devlete ihanet ettik diye bir rahatsızlık içerisinde değil. Bu saydığım isimlerde bu rahatsızlığa sahip isimlere bazen şirin gelecek açıklamalar yapıyor. Ancak genel olarak örgütün eski kuşak yöneticilerine daha yakın. Fethullahçı Terör Örgütü'nde FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra yerine geçmesi muhtemel lider adaylarından bahsettik. Burada şunu belirtmekte de fayda var. Bu listede bahsettiğimiz bazı isimler örgütün ana damarının yöneticisi olmasa da kendileri etrafında küçük bir takım örgütçükler kuracak isimlerdir. FETÖ elebaşı cehennemin dibini boyladıktan sonra örgütü yönetebilecek muhtemel isimlerden bahsettik. Fethullahçı Terör Örgütü'nde liderlik kavgası hiç olmadığı kadar artmış durumda. Örgüt yöneticileri birbirine düştü. Hepsi FETÖ elebaşının ölümünü, cehennemin dibine boylamasını ve örgütün o ana damarını kendilerinin yönetmesini bekliyorlar. Bu manada örgüt içerisindeki kavgalardan daha sıklıkla bahsedeceğiz. Yeni videolarımızda da örgüt içerisindeki bu karışıklıkları anlatmaya devam edeceğiz. Fethullahçı Terör Örgütü'nün kirli yüzünü, örgütün karıştığı suçları, örgüt yöneticilerini anlatmaya devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.